Arkadaşlar selamünaleyküm. Şimdi Peygamber Efendimizin hayatını okurken dikkatimi çeken bir olayla karşılaştım. Yani şu ana kadar Peygamber Efendimizin hayatıyla ilgili pek çok siyer çalışmalar okumuştum. Bir kitabın tanıtımını bu bittikten sonra paylaşacağım ama küçük bir pasaj dikkatimi çekti. Olay şu. Şimdi malumunuz Mekke fethedildikten sonra Peygamber Efendimiz bütün Mekke halkına bugün size ne yapacağım diye soruyor. Ve oradaki insanlar da Peygamber Efendimiz'i överek işte kendisinin iyi bir kimse olduğunu, işte affedeceğini umuyorlar. Âli cenap bir kardeş olduğunu vurguluyorlar. Daha sonra da Peygamber Efendimiz'e ne diyor? Ben de size Yusuf'un kardeşlerine söylediği gibi bugün size geçmişten dolayı azarlama yok diyor. Haydi gidiniz, hepiniz serbestsiniz. Şimdi daha sonra orada bir olay daha var. Peygamber Efendimiz Kabe'ye geliyor. Kabe'nin o dönemde işte kapı görevini Osman bin Talha denen biri bakıyor. Ama işte Kabe artık anahtarları Peygamber Efendimiz'e veriliyor. Daha sonra düşünüyorlar, acaba bu Kabe'nin anahtarı kime verilecek? O sırada Peygamber Efendimiz ya Osman diyor, yani Osman bin Talha'ya bugün iyilik ve ahde vefa günüdür, al işte anahtarım buyurdu. Tabi bunun bir de öncesi varmış. Bu benim çok dikkatimi çekti. Olay şu. Şimdi kaynak olarak Zadül Mead bir de Tecrid tercümesi var ki Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında Sahih-i Buhari üzerine yapılan en önemli bence şerhlerden bir tanesi. Orada geçen bir olay. Şimdi olay şu arkadaşlar. Şimdi cahiliye devrinde şimdi Kabe'yi pazartesi ve perşembe günleri ziyarete açıyorlarmış. Bir defasında Peygamber Efendimiz'e gelmiş halkla birlikte o da içeri girmek istiyor. Ama fakat Osman bin Talha kabalık ediyor Peygamber Efendimiz'e karşı. Resulullah'ın içeri girmesini istemiyor. Böyle bir engel koyuyor Peygamber Efendimiz'e. Ve tabii ki Allah'ın elçisi hiçbir şekilde kızmadan ona şöyle diyor. Ey Osman, yakında sen benim bu anahtarı dilediğim kişiye verebileceğim bir günü göreceksin buyuruyor. Şimdi Resul-i Ekrem anahtarı dilediğine verebilirdi. Fakat gene o Osman bin Talha'ya verdi ve ya Osman, sana söylediğim söz gerçekleşti mi diye sordu. Osman bin Talha da olayı hatırladı ki Peygamber Efendimiz yapmış olduğu o kabalığı hatırladı. Ve sonra ne dedi? Evet gerçekleşti, ben şehadet ederim ki sen Allah'ın Resulüsün. Bakın burada daha gerçekleşmemiş bir olay öncesinde sevgili Peygamberimizin ileride gerçekleşecek olan bir olaydan haber vermesi aynı zamanda bu hem kendisiyle ilgili bir mucize olarak kabul edilebilir. Aynı zamanda bu Peygamber Efendimizin peygamberliğinin, nübüvvetinin ve risaletinin bir ispatıdır. Çünkü hiçbir aklı başında insan kendisi küçük düşecek böyle bir olay yapmaz. Gelecekle ilgili böyle bir haber vermesi ve daha kendisi de hayattayken bu olayın bizzat dediği şekilde gerçekleşmesi onun Allah'ın göndermiş olduğu elçilerden biri olduğunu da apaçık göstermektedir diyebilirim.
Peygamber Efendimizle ilgili böyle küçük anekdotlar, ekstra bilgiler aktarmaya çalışacağım. Aynı zamanda 3 hafta önce vefat eden sevgili annemin ruhu için de bir Fatiha, imkanı olanlar da bir tane Yasin okurlarsa gerçekten çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Dua ile, selametle.